Buradan aşağı inin, makine çıkacak.
Deprem bölgelerindeki kamu kurumlarında görevli memur ve işçilere maaş ödemeleri on beş Şubat'tan önce yatırılacak. Haberi Hazine ve Maliye Bakanlığı duyurdu. Hazırlanan genelge Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin imzasını taşıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada aylıklarını personel kanunlarına göre alan ve deprem bölgesinde görev yapan memurlara aylık maaşları on beş Şubat'ta ödenecek. Bakanlık ödemelerinin ivedilikle yapılacağını bildirdi. Genelge ile birlikte kamu kuruluşlarında söz konusu illerde çalışan sözleşmeli personel, işçi ve diğer personel hakkında da aynı şekilde işlem yapılacak. Ödenecek aylıklar yasal kesintiler yapılmak suretiyle muhasebeleştirilecek. Banka hesaplarına aktarılan aylıkların ilgili bankalarca personele ivedilikle ödenmesi sağlanacak. Aylıklardan yapılan kesintiler önceki aylarda olduğu gibi yasal süresinde gönderilecek.